Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeleğimizin diğer parçasını yapacağız. Ee, şu şekilde arkadaşlar yeleğimiz. Şimdi ben daha önceden bunu e, haroşa olarak başladım, ördüm. Daha diğer videomda göstermiştim zaten nasıl yapacağımızı. Şimdi burada beş sıra bir, iki, üç, dört, beş. beş sıra haroşamızı ördük. Buraya kadar düz olarak tekrar örerek geldik. Şöyle göstereyim. Bu örgümüzün düz tarafı. Modelimizi tersten kuruyorduk hatırlıyorsanız. Şimdi şişimizi ters çeviriyoruz. Bakın bura örgümüzün ters tarafı. Burada arkadaşlar önce kenar e, haroşelerimizi yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane kenar haroşemiz vardı. Ee, bu arada otuz altı ilmek olarak beş sıra haroşa ördük. Onu söylemeyi unuttum ama bir öncekiyle aynı zaten. Önceki videomdakiyle aynı. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane haroşa ördük. üç tane düz örüyoruz. üç düz. Dördüncüyü başına dolayıp alıyoruz ikisini birlikte. üç ör, bir, iki, üç, birini al. üç ör, bir, iki, üç, bir al. üç ör, bir, iki, üç, birini al. üç ör, bir, iki, üç, şöyle ör. Aldım. bir, iki, üç ördük. Kalan kenar e, ilmeklerimiz iki, dört, altı tane de ön haroşelerimiz olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet. Şimdi döndük arkadaşlar. Şimdi burada altı tane haroşe için düz örüyoruz. Yine düz örgü. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı ördük. üç tane ters. bir, iki, üç. Şu başına doladığımızı şöyle birlikte aldık. Bakın burada üç ilmek oluştu. üç ters, bir, iki, üç. Şöyle başına doladık, al bıraktık. Aynı şekilde şuraya kadar gelelim.
Şimdi son modelimizi de kurduk arkadaşlar. Bakın şöyle aldık başına dolayıp. Şimdi burada üç tane ters, bir, iki, üç ters, kalan yedi tane haroşayı da düz olarak örüp sıramızı tamamlıyoruz. Evet, modeli diğer videolarımda anlatmıştım. Burada yine aynı şekilde aynı işlemler yapıyoruz. Yine burada yedi tane haroşamız var. üç tane düz var. Toplam on ilmek düz olarak örelim. Şuradan da modeli göstereyim tekrardan. Şimdi burada arkadaşlar yedi tane haroşamız vardı. üç tane de düz olarak ördük. Şimdi geldik şu üçlü gruba. Bu üçlü grubun içinden üç ilmek çıkarıyoruz. bir, başına doladık, iki, bir tane daha çıkarıyoruz, üç. Şimdi üç tane düz, üç tane içinden çıkarıyoruz. bir, iki, üç. üç tane düz, bir, iki, üç, içinden çıkardık. bir, iki, üç, bir başına doladık. üç tane düz. Aynı şekilde devam edelim. Şurada da üç, e, o, üç tane düz vardı. altı tane de haroşa, toplam dokuz tane düz örüp sıramızı tamamlayalım. Şimdi sıramızı tamamladık. Dönüyoruz burada. Eğer bir önceki videoya baktıysanız aynı şekilde arkadaşlar. Sadece bu e, kenar e, ilmeklerin sayısı yer değiştirdi. Hepsi o kadar. Diğerleri de aynı şekilde örüyoruz. Şimdi burada e, haroşelerimizi ördük. iki, dört, altı, yedi tane. Sonra bir, iki, e, pardon. E, bir saniye arkadaşlar. Evet, burada altı tane haroşemiz vardı. E, üç tane ters örgümüz vardı. Burada iki tanesini örelim. Üçüncüyü ve bu üçlü gruptan birini ters çeviriyoruz. Şöyle yönünü değiştiriyoruz. Şöyle ikisini birlikte aldık. Bunu da yönünü değiştirelim. Tek aldık. Bunu da ikisini birlikte alıp bir modelimizi tamamlamış olduk. Yanında bir ters var. Sonra yönünü değiştiriyoruz.
İkisini birlikte alıyoruz. Şu ikisini birlikte alıyoruz. Tek alıyoruz pardon. Şu ikisini de birlikte. Evet, bu şekilde birinci modelimiz tamamlanmış oldu. Sıramızı bu şekilde tamamlayalım. Yine burada aynı şekilde üç tane ters var. Birini alacağız. Diğerlerini de haroşa olarak örüp tamamlayacağız. Son modeli tekrar göstereyim arkadaşlar. Bakın burada bir tane ters ilmeğimiz vardı. Bunu aldım. Şu üçlü gruptan bir tanesini alıp yönünü değiştiriyorum. Bakın ikisini de yönünü değiştiriyorum. Şöyle. Sonra bu ikisini birlikte örüyorum. Sonra şunun yönünü değiştiriyorum. Tek örüyorum. Bunu da yönünü değiştirmeden ikisini birlikte alarak örüyorum. Sonra burada iki tane ters ilmeğimiz kalmıştı. Ördük. Diğerlerini de haroşa olarak tamamladık. Sıramız tamamlanmış oldu. Şimdi bu modelimizin birinci modelimiz tamamlandı. Örgümüzün ön yüzü burası. Tersten şimdi ikinci modeli kuracağız. Şimdi ben bu kurulumu göstereceğim. İlerleteceğim ondan sonra. Burada haroşa örgümüz vardı. Haroşalar bakın belli buradan zaten. Haroşa burada bitti. iki, dört, altı, yedi tane. Burada e, düz örgümüz var. üç tane bir, iki, üç tane örüyoruz. Tam şu ortadaki ilmeğe geldiğimizde başına dolayıp bırakıyoruz. üç tane ör, başına dola, bırak. üç tane ör. Evet, diğeri tekrarı şeklinde arkadaşlar. Diğer videomda da anlatmıştım. Burada da anlattım. Şimdi ikinci modelimizi kuruyoruz. Bu şekilde artırma eksiltme yapmadan şuraya kadar e, örelim arkadaşlar. E, daha sonra şu eksiltmeleri e, tekrardan paylaşacağım sizlerle. Arkadaşlar diğer parçayı da tamamladım şuraya kadar. Şimdi burada arkadaşlar aynı işlemi yapacağız. Yani şuradan ve diğer taraftan birer tane eksiltme, beş haroşa oluncaya kadar aynı şekilde iki taraftan keserek devam edeceğiz. Daha sonra beş haroşa, beş sıra haroşa ördükten sonra sadece şu yaka kısmından ilerleyeceğiz. Arada beş haroşa kalıncaya kadar devam edeceğiz. Bakın buranın simetri şeklinde bu tarafa gideceğiz bu sefer. Ee, şu arada beş tane haroşa kalınca buradaki örgünün aynısını düz olarak yapıp devam edeceğiz. Şimdi burada tamamladık. Şöyle göstereyim. Şu şekilde. Arka tarafında model kuruyorduk. Artık burada model kurmuyoruz. Model kurmadan haroşa olarak devam edelim arkadaşlar. Buraya haroşamızı örüyoruz. Şu düz örgüleri de örelim. Şu ters olan üç tane ters örgümüz vardı, ilmeğimiz vardı. Bunun birini ters olarak örelim. Diğerlerini haroşa olarak örüp devam ediyoruz. Hepsini haroşa örüyoruz. Diğer tarafa kadar aynı şekilde devam edeceğiz. Evet. Şimdi şurada şu baştaki ters örgüyü ters olarak yine öreceğiz. Evet, şunu diğerlerini de düz olarak örüp sıramızı tamamlıyoruz. Sıramızı tamamladık. Evet, şimdi şu tekrar diğer tarafa geçtik. Diğer tarafta şu başlangıçta altı tane haroşa örgümüz vardı. Yine bunu düz olarak örelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane haroşamızı düz örgü olarak ördük. Yanında iki ters var. Bunu da örüyoruz. Sonra şu bir tane düz olarak hep devam edeceğiz. Bunu yanındakini ile birlikte alıp kesme işlemine başlıyoruz. Daha sonra haroşa olarak örüyoruz. Yani düz örgü olarak örüyoruz. Ee, diğer tarafa gelinceye kadar düz devam ediyoruz. Şu devam edelim. Evet. Şimdi düz bir ilmeğimiz vardı arkadaşlar. Hemen ona gelmeden yanındaki haroşamızı alıyoruz. Ters şey yönünü değiştiriyoruz. Ters değil de yönünü değiştirelim. Şunu şuradan alıp kesme işlemini yapıyoruz. Şu ikisi ters örgü. Sonra bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane de haroşamız var. Bu şekilde örerek sıramızı tamamlıyoruz. Evet. Diğer parçada da yapmıştık arkadaşlar aynı işlemi. Şimdi burada beş tane beş sıra haroşa oluncaya kadar, bakın bir sıra haroşamız oldu. beş sıra oluncaya kadar hem bu baştan hem diğer baştan eksiltmeler yaparak devam edelim. Daha sonra şu yaka kısmında tekrardan görüşelim. Şimdi iki taraftan kesmeye devam edeceğiz. beş sıra haroşa öreceğiz. Şu şekilde arkadaşlar beş sıra bir, iki, üç, dört, beş. beş sıra haroşa oluncaya kadar e, sağdan ve soldan bu iki, her iki taraftan birer ilmek kestik. Şimdi şu şekilde arkadaşlar bu yaka kısmından kesmeye devam ediyoruz ama diğer taraftan kol kısmından kesmeyeceğiz. Şimdi buradan e, yine başta haroşamız vardı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, iki ters ilmeğimiz vardı. Ters ördük. Şu yaka kısmını kesmeye devam ediyoruz. Diğer kısımları aynı şekilde örerek, haroşa örerek devam ediyoruz. Burada kesmiyoruz artık. Düz örgü olarak örüyoruz. Burada iki tane ters ilmeğimiz vardı. Haroşamız vardı. Evet, sıramızı bu şekilde haroşeyle, yani düz örgü örerek tamamladık. Şimdi burada arkadaşlar şöyle göstereyim. Burada kesmeye diğer sırada da düzleri düz, tersleri ters örgü olarak öreceğiz. Yani haroşeleri düz örüyoruz zaten. Şuraya geldiğimizde yine eksilteceğiz. Şu arada bir, iki, üç, dört, beş tane haroşe kalıncaya kadar e, kesmeye devam edeceğiz. Daha sonra da e, eksiltme arttırma yapmadan şuraya tamamla beş il, e, ilmek şu arada beş haroşe olduktan sonra e, eksiltme yapmadan düz olarak örüp yine tabi terslere düzlere dikkat ederek, şurada iki ters var, bir düz var. E, onlara dikkat ederek e, parça, bu parçayı da bu şekilde, yani diğeriyle aynı şekilde tamamlayacağız. Ben tamamlayayım, daha sonra tekrardan görüşelim. Ee, arkadaşlar eksiltmemizi tamamladık. Şu arada bir, iki, üç, dört, beş tane haroşa kaldı. Şimdi artık artırma eksiltme yapmadan diğer parçada olduğu gibi haroşeleri haroşa, düzleri düz, tersleri ters örerek Yeleğimizin bu parçasını da tamamlayacağız. Şimdi altı tane haroşa ördüm. Yani düz olarak. iki tane ters. Sonra bu haroşeleri ve şu birer tane düz ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Düz ördüm. Sonra iki tane ters. Sonra da yedi tane haroşa. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinciyi de örmeden alıyorum. Artırma eksiltme yapmadan tamamlayacağım. Şimdi diğer tarafı da göstereyim. Şimdi burada arkadaşlar e, baştaki yedi haroşamız vardı. Haroşelerimizi düz olarak örüyoruz. Yanındaki düzleri de düz olarak örüyoruz. Bakın burada belli zaten. Düz olarak tamamladık. Evet, bunların hepsini düz olarak ördük. Şuraya geldik. Bakın bu diğer tarafta düz olduğu için buradan ters örmem gerekiyor. Bir tane ters. Sonra beş tane haroşamız vardı. Bunu düz örüyoruz. Bir tane ters. Kalan ilmekleri de düz olarak örüp sıramızı tamamlıyoruz. yirmi üç yirmi dört sıra örebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi eğer yanınızda bebek varsa ona ölçüp ayarlayabilirsiniz. Ben bunu kesmeden bırakacağım. Ee, arkayı da yapıp ona göre ayarlayacağım. Ona göre daha düzgün olur. Evet, bu şekilde düz artırma eksiltme yapmadan devam edelim. Ee, bitişte tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, düz olarak artırma eksiltme yapmadan ördüm. Yani burada toplamda yirmi üç sıra haroşa var. Bunu kesmeyeceğim arkadaşlar. Şunun da ipini biraz uzun bıraktım. Arkayı da yapalım, ona göre e, her ikisini de ayarlayacağız. Evet, bu şekilde. E, diğer videomda da, e, üçüncü videomda da e, arkayı paylaşacağım arkadaşlar. Arka da aynı şekilde yapacağız. Yalnız onda arkada şey yok. Ee, şu öndeki haroşeler olmayacak. Yine burada yedi haroşe. Daha sonra modelimizi kuracağız. Şu arada tersler var. Ee, yedi haroşe de bu tarafta olacak. Bu şekilde arkayı öreceğiz. Tabi yaka kesimi de olmayacak. Ee, sonraki videomda da onu paylaşacağım. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.